Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere ChatGPT üzerinden TradingView'de PineScript dilinde indikatör nasıl yazarız, nasıl yazdırırız, nasıl al koşulu verdiririz, nasıl sat koşulu verdiririz, bunları en ince ayrıntısına kadar sizlere tane tane aktaracağım. Öncelikle sizden ricam, lütfen eğitim videomuzu atlatmadan izleyelim ki sonra yorumlar kısmında benim eğitim videomuzda anlattığım şeyleri bana gelip yorumlar kısmında sormayın. Çünkü bu çok sinir bozucu oluyor arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Bugün söylemiş olduğum gibi ChatGPT üzerinden, yani bir yapay zeka üzerinden indikatör kodlama bilmeden nasıl indikatör yazarız bunu sizlere göstereceğim. İster mobil uygulamadan yazın, ister masaüstü bilgisayarınızdan yazın, fark etmez. Sadece beni dikkatli bir şekilde dinleyin ve bu şekilde nasıl bundan faydalanırız, ChatGPT'den nasıl faydalanırız, bunları sizlere tek tek anlatacağım. Öncelikle bu tarz içerikleri ilk defa çekiyorum. Eğer bu tarz yapay zeka, ChatGPT üzerinden daha fazla içeriğin gelmesi için ve gelmesini de istiyorsanız bunu yorumlar kısmında belirtip ve eğer eğitim videomuzu beğenirseniz, yine aynı zamanda kanala abone değilseniz de kanala abone olursanız çok sevinirim. Çünkü sizden geri dönen bildirimler beni bu konu üstünde daha fazla yoğunlaştırıyor. İzninizle eğitim videomuza artık geçiyorum. Her zaman söylemiş olduğum gibi anlatmış olduğum eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi TradingView ekranım burada. Buradaki yan sekmeme geliyorum ve ChatGPT'ye geliyorum. ChatGPT'min ana sayfası. Buraya nasıl üye olunur? Burada ChatGPT yazdığınız zaman Google üstünden direkt ChatGPT çıkar. Mail adresinizle siteye üye olursunuz ve ardından başka bir şey yapmanızı gerekmiyor. Daha sonra New Chat dediğimiz, yani yeni bir sayfaya gelirsiniz. Öncelikle şunu size söyleyeyim. TradingView PineScript dili, yani TradingView Pine kodu sadece TradingView'de kullanıldığı için ChatGPT bu konuda çok iyi değil. Ama eğer JavaScript veya da Python dilinde bir şeyler yapmak istiyorsanız, yani bir bot yazdırmak istiyorsanız, bir al sat stratejisi oluşturmak istiyorsanız, Forex, kripto paralar, hisse senetleri fark etmez. Hepsini hatasız bir şekilde sizlere verir. Çok ufak tefek noktalama işaretleri hatası olur. Onları da az çok kendi bilginizle düzeltebilirsiniz. Ama PineScript, PineScript dilinde maalesef ki ChatGPT o kadar çok fazla iyi değil. Ama yine de hayal gücünüz ne kadar genişse çok iyi indikatörler de çıkartabilirsiniz.
Öncelikle dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan birini anlatıyorum. Birinci kuralımız, yeni bir sayfa oluşturduğumuzda ilk sayfada sadece o konu üzerine odaklanmamız gerekiyor. Yani aynı sohbet kanalında, aynı sohbet sayfasında ChatGPT'ye, yapay zekaya farklı farklı konular sormayalım. Çünkü kafası karışıyor ve saçmalamaya başlıyor ve yanlış bilgiler vermeye başlıyor. Benim şu anda yeni bir sayfam açık ve ben şu anda ChatGPT'ye örnek veriyorum, yazıyorum. Bana TradingView üzerinden Pine dilinde hangi indikatörü yazdıralım? Bollinger Bandı. Bollinger Bandının alt kanalında kapanış yapınca al sinyali, alt bandının şöyle düzeltelim. Net söylememiz gerekiyor ki bota, yapay zekaya bize ona göre bir sonuç versin. O yüzden buradaki yazım nasıl yazdığınız ve kendinizi nasıl ifade ettiğiniz çok önemli arkadaşlar. Bollinger Bandı'nın alt kanalında kapanış, Bollinger Bandı'nın alt kanalının içinde kapanış yapınca al sinyali, üst kanalının içinde kapanış yapınca da sat sinyali veren bir gösterge yazar mısın diyorum ve gönderiyorum. Daha sonra biraz iki bir dakika kadar bir bekleme süresi oluyor. Çünkü bizim yazdığımız metni anlaması gerekiyor ve burada onu bekliyoruz. Biraz kodu yavaş yazdırdığı için arkadaşlar ben burada videomuzu ileri atlattım ve direkt sonuç bölümüne getirdim. Sorumuzu burada sormuştuk ve bize cevap olarak elbette Bollinger Bandlarını kullanarak Pine dilinde bir al sat sinyali göstergesi yazabilirim dedi. Merhaba arkadaşlar, sizler de ücretsiz bir şekilde Hermes Long ve Hermes Short indikatörlerinden ücretsiz bir şekilde faydalanmak istiyorsanız videoların açıklamalar kısmında Telegram adresimiz mevcuttur. Telegram kanalımıza gelerek ücretsiz bir şekilde indikatörlerimizi kullanabilirsiniz ve sizler için açmış olduğumuz alarm grubumuza da ücretsiz bir şekilde erişebilirsiniz. Ve bizim belirlediğimiz koşullar içinde al sinyalini fiyat Bollinger Bandı'nın alt kanalının içinde kapanır, sat sinyali fiyat Bollinger Bandı'nın üst kanalının içinde kapanır olarak bize oluşturdu ve versiyon dört dilinde bir gösterge yazdı. Daha sonra burada copy code dediğimiz buraya bir kere tıklıyoruz. Kodumuz otomatik olarak kopyalanıyor ve ardından buradaki TradingView tarafımıza geliyoruz. Daha sonra burada Pine Editor dediğimiz bu kısma bir kere tıklıyoruz ve buradaki kodumuzu silelim. Daha sonra şuraya yeni bir aç diyelim. Bir gösterge diyelim. Hayır diyelim. Ardından burayı komple silelim.
Ve buraya bizim oradan kopyaladığımız kodu yapıştıralım. Ve yapıştırdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi ardından grafiğe ekle diyelim. Ve grafiğe ekle dedikten sonra görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bize Bollinger Bandı'nın kanalın altında bir kapanış yapınca bir al sinyali veriyor ve kanalın üstünde kapanınca da bir al sinyali veriyor. Şimdi bu kodu benim daha iyi bir şekilde düzenlemem gerekiyor. Niye? Burada kanalın içinde bir kapanış yapması olarak değiştirirsem daha sağlıklı olacaktır. Çünkü kanalın hem için altına düştüğü anda bir al sinyali üretiyor. Burada da üretmiş, burada da üretmiş, burada da üretmiş. Arkasından sat sinyallerine baktığımız zaman yine aynı şekilde buralarda üretmiş ve bu bir problem. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen tekrardan buraya geliyoruz ve diyoruz ki aynı şeyimizi alalım. Bunu kopyalayalım. Veya da direkt şöyle yazalım. Bu al sinyallerini ve sat sinyallerini fiyat kanalın içine girince al ve sat sinyali versin diyelim ve bunu gönderelim. Ardından bekliyoruz. Bu sefer de kanalın kanalına girer olarak değiştirdi ve bize aynı şekilde kodu yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde kodumuzu yazdırıyoruz. Bu sırada sadece bekliyoruz. Herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi kodu da bize Türkçe bir şekilde yazdığı için hiç bilmeyen arkadaşlarımız bile çok rahat bir şekilde hataları düzeltebilir ve kendini Pine dilinde çok iyi bir şekilde geliştirebilir. Daha sonra bu kodu bize yazdıktan sonra bu kodda işte fonksiyonun nasıl çalıştığını, crosshair'in nasıl çalıştığını, neyi kontrol ediyor, neyi kontrol ederek işleme girdiği hakkında bizlere alt tarafında bilgiler veriyor. Daha sonra bunu tekrar kopyalıyorum ve bunu kapatalım. Tekrardan Pine Editor kısmına geliyorum. Buradaki kodumuzu hepsini siliyorum. Tekrardan bunu yapıştırıyorum ve grafiğe ekle diyorum. Grafiğe ekle dedikten sonra görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şimdi bize sadece kanalın içinde kapanış yapanlar da veriyor. Yani bir öncekinde burada da sinyal verirken bunda direkt kanalın içinde kapanış yapanlar da veriyor. Sat sinyali de keza aynı şekilde kanalın içinde sat kanalın içinde bir kapanış yapınca bize sat sinyalini veriyor. Kanalın içinde bir kapanış yapınca da bize al sinyalini veriyor görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra buradaki işte bunun özellikler kısmına gelirsiniz. Örnek veriyorum. Buradaki arka planını daha sade hale getirirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi alt kanalda bir sat sinyali Alt kanalın içinde bir kapanış yaptığında bir al sinyalini bizlere verdiğini görüyoruz ve buraya da şunu yaparız. İstersek buna bir alarm ekleriz. İşte grafiğimizin alarm ekleriz. Buradan Bollinger Bandı hangisiydi tam olarak bilmiyorum. iki yirmi. X de aynı ama alarm konusunda aynı. Burada al sinyaline bir alarm kurarız. Veya da alt kanal veya da üst kanal olarak ortalama Bollinger Bandı ortalama veya da üst kanalı olarak alarm kurarız veya da dedim, demiş olduğum gibi al veya da sat sinyali alarm kurarız. Alarmımızı kurduktan sonra buraya bir sinyal gelince bizim için bir al sinyalini oluşturur ve görmüş olduğunuz gibi burada da işte bize vermiş olduğu sat sinyalini oluşturur. Aynı zamanda arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela örnek veriyorum. Buradaki kod üzerinden devam ediyorum ve bu kodun üzerinden farklı bir kod yazdırmıyorum kesinlikle. Eğer bunu yazdırırsak kafası karışacaktır. O yüzden aynı yazdığımız kodun üzerinden devam ettiriyoruz. Şimdi ben dedim ki, diyorum ki buna, bana düzeltelim, Bollinger bandının içine ekstra olarak R S I indikatörünü ekler misin? Ama al koşulu olarak R S I kırk bölgesini kesince al sinyali versin. Sat koşulunu ise altmış bölgesini aşağı yönlü kesince sat sinyali versin diyorum ve gönderiyorum. Ardından zaten birkaç dakika bekliyoruz. Tabii Bollinger Bandı göstergesiyle birlikte R S I indikatörünün kullanımı oldukça yaygındır diyor. Ve bize aynı kodu Bollinger Bandı kodunun içine R S I'yi ekliyor. kırk bölgesini bu sefer yukarı doğru kesince. Merhaba arkadaşlar. Sizler de ücretsiz bir şekilde Hermes Long ve Hermes Short indikatörlerinden ücretsiz bir şekilde faydalanmak istiyorsanız videoların açıklamalar kısmında Telegram adresimiz mevcuttur. Telegram kanalımıza gelerek ücretsiz bir şekilde indikatörlerimizi kullanabilirsiniz ve sizler için açmış olduğumuz alarm grubumuza da ücretsiz bir şekilde erişebilirsiniz. Bize bir al sinyalini üretecek. altmış bölgesini aşağı yönlü kesince de bize bir sat sinyalini üretecektir. Bu şekilde ne yapmış olduk? İki indikatörü birbirlerine bağlamış olduk ve bu şekilde her indikatörü kullanabiliriz arkadaşlar. Yani burada aslında tamamen sizin hayal gücünüze bağlı, nereye çekerseniz yapay zeka oraya gidecektir. ChatGPT oraya gidecektir. Önemli olan kendinizi yapay zekaya, ChatGPT'ye çok iyi bir şekilde anlatabilmek. Eğer kendinizi doğru bir şekilde anlatırsanız, yani ne istediğinizi doğru bir şekilde yazarsanız o da size doğru bir şekilde cevap verecektir.
Ve bu kodu yazdıktan sonra <clears throat> yine bize bir açıklama yapıyor. Bu kodda R S I göstergesini ekledik ve R S I'nin aşırı alım ve aşırı satım bölgelerini belirlemek için iki adet input olarak R S I'yi koydum diyor. Ve ardından R S I'nin değerleri de burada bize belirtmiş. Daha sonra copy trade, e, copy code diyorum. Yine aynı şekilde alıyorum. Buydu aynen. Bunu kapatıyorum. Şimdi bununla karışmasın. Daha sonra Pine Editor kısmına tekrar geliyorum. Aynı kodum orada duruyor. Siliyorum. Ve bunu buraya grafiğe ekle diyorum. Görmüş olduğunuz gibi grafiğe ekledim. Şimdi ne yapıyorum? R S I'mi ilk önce açıyorum. Ve R S I'nin al ve sat sinyallerine bakıyorum. Bakın sinyaller ne kadar azaldı. Az önce sinyallerimiz burada var, burada var. Bunu kapatınca bakın buradaki sinyal gitti. Ne oldu bu sefer? R S I kırk bölgesini yukarı kesince sinyali oldu. Hemen bunu teyit etmek için R S I'mizi açalım. R S I göreceli güç endeksi yazmamıza gerek yok. Direkt göreceli güç endeksi R S I diyorum ve bunu açıyorum. Şimdi verdiği sinyallere bakıyorum. Burada bana bir al sinyali vermiş. Arkasından burada bir sinyal ile görmüş olduğunuz gibi düzeltiyorum. Bir saniye. Yine bir yerde yanlışlık yapmış sanırım. otuz üç bölge. Ha, düzeltiyorum. Doğru. R S I hareketli ortalaması kırk bölgesi, arkasına otuz dokuz otuz üçte bize sinyal vermiş. Yine burada bize bir sinyal vermiş görmüş olduğunuz gibi otuz dokuz seksen birde ve arkasından kırk kırk yedide sinyali bize veriyor. Bu sinyal kapandıktan sonra işlemi sokuyor. Yine bize burada bir sinyal vermiş otuz dokuz doksan ikide yukarıya kestiği bölge görmüş olduğunuz gibi burada bir sinyal vermiş. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Koşulumuz iki tane, iki koşulumuz mevcut. Birinci koşulumuz R S I kırk bölgesini kesecek. Görmüş olduğunuz gibi. İkinci koşulumuz ise Bollinger Bandı'nın içinde bir mum kapanışı yapacak. Baktığımız zaman şu arka planı normale çevireyim. Baktığımız zaman bize gayet sağlıklı bir sinyal vermiş. Yine sat sinyalimiz hem Bollinger Bandı'nın alt kanalında olacak görmüş olduğunuz gibi hem de altmış bölgesini aşağı yönlü kesecek ve bize bir sat sinyali vermiş olacak. Yani eğer diğer türlü R S I'yi kullansaydık sinyal farklılığı bakalım buralarda var mı? Burada yok. Sanırım bir burada bir sinyal vermiş fazla sinyal olarak. Biraz daha geriye gidiyorum. Yani demiş olduğum gibi bu yeni bir yeni yeni ChatGPT, kendi ChatGPT Burada sinyalleri yeni yeni aldığı için bakın mesela şuralarda sinyal yok şu anda ve şu bölgede. Diğer Bollinger Bandını açtığımızda buralara sinyal eklediğini görüyoruz çok rahat bir şekilde. Ve bu sinyali eklersek de buradaki düşüşten kurtulamıyoruz. Ama Bollinger Bandına R S I'yi eklediğimiz için buradaki düşüşten çok rahat bir şekilde kurtulduğumuzu görüyoruz. Fazlalık sinyallerimiz gelmiyor. Yani burada şunu demek istiyorum. ChatGPT Pine dili bir özel dil olduğu için ve sadece TradingView'de kullanıldığı için bu yüzden şu anda çok iyi değil. Ama sizlerin sayesinde, bizlerin sayesinde ne kadar daha fazla buraya kod girersek ve ne kadar bunu geliştirirsek bizim avantajımız olacaktır. Tabii ki de bu iş için okuyanlar, bu iş için üstüne üniversitede mezun olanlar, yüksek lisans yapanların işine gelmiyor. Çünkü bu kötü bir durum. Çünkü onların ekmeğiyle oynayan bir sistem bu aslında. Ama bizim için, bilmeyen insanlar için Python'da, örnek veriyorum JavaScript'te çok kolay kodlar yazabiliyoruz ki JavaScript ve Python'da ve ayrıca Hetup dilinde çok çok doğru sonuçlara şah-, çok çok doğru sonuçlar aldığımıza şah-, şahit oldum. Ve şu anda bizim de kendimin ve ekibim birlikte, ekibimle birlikte yüzde yüz sonuç veren bir yapay zeka indikatörü üzerinde çalışıyoruz. Şu anda aldığımız sonuçlar gayet çok iyi. Tabii ki de backtestlerini yapıyoruz. Bunların bu şekilde artık ne kadar zaman geçer, belli bir zaman geçtikten sonra da bunu sizlere de bilgisini vereceğim. Paylaşmaya, sağ-, paylaşım yapmaya özen göstereceğim. Ama demiş olduğum gibi şu anda yüzde yüzü yakaladık. Ama geliştirmemiz gerekiyor ve onun üzerine çalışmamız gerekiyor. O yüzden biraz daha zaman, zaman istiyorum. En iyi şekilde indikatörümüz hazır olduğunda sizlere sunacağım arkadaşlar. Sizler de denersiniz. Umarım memnun olursunuz. Bizim amacımız yapay zeka üzerinden, ChatGPT üzerinden yüzde yüz kar oranına sahip bir indikatörü yapmak. O yüzden size de bunu, şunun tavsiyesini veriyorum. Lütfen korkmayın. Aklınıza ne geliyorsa ChatGPT'ye sorun, indikatörü sorun, mumlarını sorun. Burada bir gösterge görürsünüz. Açık kaynak kodu, alın o kodu, farklı bir indikatörle birleştirin. Hani bunun önü yok. Bunları yapın. Belki benden daha iyi bir indikatör yazarsınız. Belki en iyi indikatörü siz yazarsınız. O yüzden ChatGPT'ye ve yapay zekaya, günümüzde gelişen bir sisteme özen gösterin diyorum. Ve yine aynı şekilde bu tarzda ChatGPT ve yapay zeka üzerine eğitim videolarımın gelmesini istiyorsanız da lütfen eğitim videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi belirtmeniz, eğer kanala abone değilseniz de kanala abone olursanız çok sevinirim. Çünkü sizlerin beğenileri, yorumları bana ilham veriyor ve ben, ve ben bu işi devam ettiriyorum. Ve yapay zeka ve ChatGPT videolarının devamını sizler sağlarsınız arkadaşlar. Bu tamamen size aittir. Çünkü her gün sizlere farklı farklı konuda ChatGPT üzerinden anlatımlar sağlamak isterim.
Görmüş olduğunuz gibi umarım arasındaki iki farkı anlat, anlatabilmişimdir sizlere. Burada direkt Bollinger Bandını açtığımızda bir sinyal, burada bir sinyal, burada ve bir sinyal burada olmak üzere veriyor. Ama bunu R S I kırka bağladığımızda buradaki üç sinyal de gidiyor. Önemli olan arkadaşlar demiş, demiş olduğum gibi çok iyi bir şekilde ChatGPT'ye, yapay zekaya kendinizi iyi ifade etmek, ardından kendinizi ChatGPT'ye bırakmak. Eğer bir yanlış bir sinyal verirse de bu sinyali, yanlış sinyali de kodlama kısmından kendiniz hata veren yere tıklayın. Basit indikatörlerde, basit stratejilerde o hataları vermiyor. Ama çok karışık bir strateji sorarsanız orada hatalar almanız çok muhtemeldir. O yüzden az çok da kendinize biraz PineScript dilinde kendinizi geliştirin. Zaten yazmış olduğu kodlar Türkçe. Nasıl bir al koşulu oluşturuyor, nasıl bir sat koşulu oluşturuyor, alarm nasıl ekleniyor Türkçe bir şekilde bizlere veriyor. Ve bu sayede en iyisini yakalarız. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.